Herkese merhaba, bugün sizlere evrim nedir? Evrimin kanıtları ve evrimin İslam'la ilişkisini anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evrim, biyolojide canlı türlerinin zaman içinde genetik değişimlerle çeşitlenip farklılaşması sürecidir. Charles Darwin'in Türlerin Kökeni adlı eserinde doğal seçilim yoluyla evrim teorisi kapsamlı bir şekilde açıklanmıştır. Darwin'e göre canlılar yaşadıkları çevreye uyum sağlamak için değişiklikler geçirir ve bu değişiklikler nesiller boyunca birikerek yeni türlerin ortaya çıkmasına yol açar. Evrim süreci, mutasyonlar, genetik sürüklenme, gen akışı ve doğal seçilim gibi mekanizmalarla gerçekleşir. Evrimin kanıtları, birinci fosil kayıtları. Fosil kayıtları, evrimin en önemli kanıtlarından biridir. Farklı jeolojik katmanlarda bulunan fosiller, canlıların zaman içinde nasıl değiştiğini ve yeni türlerin nasıl ortaya çıktığını gösterir. Örneğin, atın evrimi, balinaların kara memelilerinden deniz canlılarına dönüşümü gibi örnekler fosil kayıtlarında izlenebilir. iki. Moleküler biyoloji, D N A ve protein analizleri, türler arasındaki genetik benzerlikleri ve farklılıkları ortaya koyar. Ortak atadan türeyen canlıların D N A dizilimlerindeki benzerlikler, evrimsel akrabalıkları gösterir. Örneğin, insan ve şempanzenin D N A'sının yüzde doksan sekiz oranında benzer olması, bu iki türün yakın bir ortak atadan türediğine işaret eder. üç. Anatomik benzerlikler. Farklı türlerin ortak bir atadan türediğini gösteren anatomik yapılar da evrimin kanıtlarındandır. Homolog organlar, farklı türlerde benzer işlevlere sahip olan ancak ortak bir atadan miras kalan yapılardır. Örneğin, insanların, balinaların ve yarasaların kolları ve kanatları benzer kemik yapısına sahiptir. dört. Embriyolojik kanıtlar, farklı türlerin embriyo gelişim süreçlerindeki benzerlikler, ortak bir atadan türediklerini gösterir. İnsan embriyosu, gelişimin erken evrelerinde solungaç yarıkları ve kuyruk gibi yapılar taşır, bu da tüm omurgalıların ortak bir atadan evrildiğine dair kanıt sunar. beş. Coğrafi dağılım. Canlıların yeryüzündeki dağılımı da evrim teorisini destekler. Türlerin coğrafi dağılımı, kıtaların hareketleri ve izolasyon gibi faktörlerle açıklanabilir. Örneğin, Avustralya'da bulunan marsupial memeliler, bu kıtanın izole bir evrim süreci yaşadığını gösterir. Evrimin İslam ile ilişkisi. Evrim teorisinin İslam ile ilişkisi hem teolojik hem de felsefi açıdan tartışmalara yol açmıştır. İslam dünyasında evrim teorisine karşı farklı yaklaşımlar bulunmaktadır. Birin, kabul ve uyum. Bazı Müslüman bilim insanları ve düşünürler, evrim teorisini İslam'la uyumlu görmektedir. Bu yaklaşım Allah'ın evreni ve canlıları evrimsel süreçler yoluyla yarattığını kabul eder. Bu bakış açısına göre evrim Allah'ın yaratma yöntemlerinden biridir ve bilimsel bulgular dini inançla çelişmez. Örneğin, dokuzuncu yüzyıl İslam dünyasında yaşayan bilim insanı El-Cahiz, doğal seçilim benzeri kavramlar öne sürmüştür.
iki. Kısmi kabul. Bazı Müslümanlar, evrim teorisinin bazı yönlerini kabul ederken insanın evrimi konusunda ayrışır. Bu yaklaşım, diğer canlıların evrimleşmiş olabileceğini kabul ederken, insanın doğrudan Allah tarafından yaratıldığını savunur. Bu görüşe göre insanın yaratılışı Kur'an'da anlatıldığı şekilde özel ve ayrıcalıklıdır. Üçüncü, red ve karşı çıkış. Bir diğer grup ise evrim teorisini tamamen reddeder ve bu teorinin İslam inancıyla çeliştiğini savunur. Bu yaklaşım, evrim teorisinin materyalist ve ateist bir dünya görüşünü desteklediğini düşünür ve Kur'an'daki yaratılış anlatımının kelime anlamıyla anlaşılması gerektiğini savunur. Bu görüşü savunanlar, Adem ve Havva'nın doğrudan yaratılışını kabul eder ve evrimsel biyolojiyi eleştirir. Sonuç, evrim, bilimsel kanıtlarla desteklenen ve canlıların zaman içindeki değişimlerini açıklayan bir teoridir. Fosil kayıtları, moleküler biyoloji, anatomik benzerlikler, embriyolojik kanıtlar ve coğrafi dağılım gibi çeşitli bilimsel delillerle doğrulanmaktadır. İslam dünyasında evrim teorisine yönelik farklı yaklaşımlar bulunmaktadır ve bu teorinin İslam ile ilişkisi konusunda çeşitli görüşler mevcuttur. Bilimsel ve teolojik bakış açıları arasındaki bu tartışmalar, evrim teorisinin karmaşıklığını ve insanın bu konudaki anlayışının çeşitliliğini yansıtır. İzlediğiniz için teşekkürler.